Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz, gördüğünüz gibi Slither nokta io'ya devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı oldu. Bir, bir iki aydan üç üç ay oldu belki, bilmiyorum. Arkadaşlar bayağıdan beri video göndermiyordum. Gördüğünüz gibi sizinle beraber Slither nokta io'ya devam ediyoruz. Bir sefer ee, otuz bin yapmaya çalışacağız. Zaten herhalde birinci yirmi dokuz bin. Ee, yirmi, e, hep bakıyorum, birkaç dakika oynadım ben. Ve bakıyorum bakıyorum birinciye. Şey otuz bin olmuyor. Ben de dedim otuz bin birinciyle birinci de olurum. Oyalamadan videoya başlayalım arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. <coughs> Eskisi gibi. Evet evet. Ne diyor? Thank you bilmem ne, like bak. Like atın bak, like. Like yazıyor bak, görüyor musunuz? Bastım işte bir tanesine. Değiştireceğim bunu. Bu değil. Hı. <clears throat> Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Video like atıp, video like atıp abone olmayı unutmayın. Sakın yemeğime karışmasınlar. Bakın yok, oha bak değişmiş arkadaşlar. yirmi dört bin olmuş. Bu çok güzel. Saracağım lan seni. Küçülmek istemiyorum. Sarı işte. Ne oldu, öldün? Erkenden ölseydin arkadaşlar. Bakayım şunun ikisini sarabiliyor muyum? Kaç puanım? bin otuz bir. bin otuz beş oldum. Puana bakayım derken ölüyorum arkadaşlar. Şu maviliği sarıp öldüreceğim. Of, onu öldüreyim derken şu kahverengi öldürdüm. Ama ellerim terledi bak. Of. Kapat. Aha. Bu kaç puandı acaba? Bin var mıdır? O vardır. Niye olmasın? Baba baba baba. Neredeyse bin iki yüz. Geldim arkadaşlar, yanmışım. Videoyu durdurup şey yaptım.
Şöyle hemen toplayalım da. <laughs> Allah'ım ya. Bir dahakine şey yapacağım.
Ev sahibi olmak için yapmanız gereken tek şey oturduğunuz
Hemen. on dokuz puan. Yani on puandan fazla. Ama kafayı yiyeceğim. Allah, kafayı yiyeceğim. Kafayı. Yok hayır, bu değil zaten. Lan. Salak, salak, salak bir inne. Hani neden bunu yapıyorsunuz bana, onu söyler misiniz? Ha, bak. Dene şu an. Şu an bak hiç belli oynamıyor, fark ettiyseniz. Hmm, işte. Bakalım kaç kişi öldüreceğim. O ölürse var ya ne gülerim. Şu birinci öldürüp onun puanlarının hepsini yiyeceğim var ya. Yine birinci olacağım var ya. Of. Acaba birinci nerede derken ölüyordum. Zaten çok puanımız yok. Kolay bir puandayız. İşte kankacım ya. Sardım. Ne yapacağım? Hadi çık. Lan elimden kaydı telefon. Telefon, telefon diyorum ben artık. What? Ay bırak artık bu oyunu. Bu ne ya? otuz bin yapacağım ben bro bu oyunda. Olmadı yirmi bin yaparım. Zaten benim rekorum otuz yedi bindi arkadaşlar. Eskiden yirmi yedi bin, şimdi otuz yedi bin. otuz yedi bin. Hadi gel, hadi gel. Ama abi şu proların yaptığı şeyleri yapmak istiyorum. Nasıl yapıyorlar ya? İsmimi hack koyacağım lan. Hack koyacağım ismini. Ay bir de birinciyi öldürmüşüm bu kadar. Neredeyse şey oldum ya. Ve iki bin puanımız hayırlı olmasın. iki bin puan oldu sanmıştık demiştim.
Şunu öldürsem belki iki bin puan olurum. Kankacığım Allah için bir sal. Öleceksin zaten. Sardım seni. Ne oldu? Salsaydın da hemen ölecektin. Bak şöyle yapanları hiç sevmiyorum. üç bin puan. altı bin. Çok güzel. Çok güzel. Of çok büyük olduk. Şu puan doldursan çıldırırım ya. Neredeyse yedi bin olacağız. Yani yüreği koptu kayışlar. Göz kamaştırıyor bizim savaşlar. Yani yüreği koptu kayışlar. Göz kamaştırıyor bizim savaşlar. Koptu kayışlar. Göz kamaştıran bizim savaşlar. Sıralamaya girdik arkadaşlar. dokuz bin bilmem kaç puanız. Ay sıralamaya girdik. on bin puan olmak istiyorum ya ama elim çok pis terledi. Bekle önüme birisi geçerse direkt müdahale edeceğim. Elim çok fena terledi. Bana ölenler var mı acaba? Şimdi diyeceksiniz sen iki bin ikidir kanalının ismini ne değiştiriyorsun falan filan. Dedim ben Pro oyun Pro Muhammed koymuştum. Şimdi şey koyacağım. Bak dalma yemeğime. Tek gözlü. on bin bir. on bin bir puanım çok güzel. on bir bin sekiz olursam veya dokuz. Görünür bir yarışlar. Kaçıncıyım hala sekizinci miyim? Of, kaç kişi sardım içeride. Siz onları alın zaten ben sizi öldüreceğim. Tre bak tre. Beni öldürmeye çalışıyor.
Aldım mı lan oradaki yemi? Aferin bak, alması, almadıysan güzel. Şu yeşilliğe ben sinir oldum bak. O nedir? Onu, onu ilk onu öldürmek istiyorum bak. Şimdi böyle yaparken öldük. Eminim. <laughs> Ne dedim ama? Yeşilli affetmedi vallahi. Ben de onu affetmeyeceğim. Mo Yılan bulan fark etmez. Muhammed affetmez. Uf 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 uf. Kaçıncıyım? Altıncılık. Belki bunu öldürüp şey yaparsam... Aa, ölüyordum. Hayır, ölmek istemiyorum şu an. Abi kaç puanım? on üç bin bak, on üç bin puanım. Şimdi saracağım anladı ya, kaçtı bak. Sen de içeri gireceksin mi? Bak geliyordu, izin vermedim. Şu köşelerde beklemeyin arkadaşlar. Sardım zaten sizi. Şöyle birazcık engeller yapayım da. Şöyle engeller yapıp. Aslında bak beni birisi böyle sarsa ben şey yaparım he. Öldürürüm. Saran kişi bu hep böyle bir şeyler yapsa öldürürüm, şaka demiyorum. Hele hele birinci bunu yapsa var ya, çıldırır vallahi öldürdüğü kişiyi. Öldüren kişiyi söver belki. Ölüyordum. Ama o benim içime nasıl girdi? Kaçıncıyım lan? Hayır. Abi. Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen yapacağım. Bekleyin. Geldim arkadaşlar ya. Kaç kere öldüm ya. Kaç kere öldüm ya. Bekleyin lan siz. Ben şimdi size ana bacı gitmez miyim? Bunu, bunu bilenler artı bir like. Ben buna ana bacı gitmez miyim abi? Abi, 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 abi. Of arka az kalsın ölüyordum bak, az kalsın. Abi.
Ev sahibi olmak için yapmanız gereken tek şey oturduğunuz yerden e-şubeye girmek.
<laughs> Ya. <laughs> Video, videoyu şimdi şey kısa yapmak istemiyorum ya.
Hemen
Arkadaşlar yaptım dört bin puan. Bir daha öldürsem videodan devam edeceğim. on ikinci dakikayım, on ikinci dakikadayım zaten. Videoyu yirmi yirmi beş dakika yapacağım. Normalde on dakika yapıyorlar ama. Ama bak şşş. H yirmiye sinir oldum bak. Oyunu nasıl da biliyor baba. Ben neyi biliyordur belki. Sanki bak şu mavi beyaz beni öldürür. Korkuyorum ondan bak. Ondan korkuyorum ama ben öldürdüm. beş bin puan oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hatta your length. Your length. You. You. Of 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 of. Of be. Amalata bak bebeğim benim. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyor, özür dilerim. Of, sekiz bin puanı. Heh, sonunda sekizinci bak ismimi hiç koydum. Bir dakika durun arkadaşlar. Satayım. Çocuk beni öldürecekti lan. Oğlum bayağı terledi lan elim. Hı, tamam be, kimse yok. Önümde şu an. Şimdi gel. Lan adam beni öldürüyor. Hala sekizinci miyim? Evet. Lan haritanın sonuna geldik. Aşağıda görüyorsunuz. Aha. Of, şöyle çok fena terledi. Telefon tutmaktan eller terliyor.
Uf, bak. Oyunda çok dikkatli olmam lazım. Şu an kaç puanım yukarıdan bakmak istiyorum. Bakamıyorum ki, bakamıyorum ki, ölürüm diye korkuyorum. dokuz bin yedi yüz herhalde, bakayım aynen. Gördüm. Keriz. Gitti, hız yaptı, öldü. Belki öldüreceksin. Bak öldü, öldürüyorlardı mesela. on bin puan oldum be. Kaçıncıyım? Hala sekizinci miyim ya? Oha! Bir anda altıncılığa geçtim. Oha, öldü. Birisi öldü. Vallahi birisi öldü. Ama ben ölürsem çıldırırım. Sen de gel istersen içeri. Hala şey ne yapacağım anlamadılar. Aa, sardım M A L L'leri. Ay kanka. Allah için bak, hız yapma yeter. Hayatım şu an oyunda en istediğim. Tam böyle zaten mal. Hayır. Aga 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 aga. Aga git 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 git. Oğlum bir şey yapmadan ne yaptım ben? Ay. Oğlum ödüm koptu ya. Ay, az önceki olay neydi? Kafayı yiyeceğim. Ucumu buldum lan, ne yapacaksınız şimdi? Kaçıncı dakika? on yedi. yirmi beşte bitiririm. Arkadaşlar tuvalete gitmiştim. O yüzden tuvalete gittiğim için videoyu durdurmak zorunda kaldım ve ikincilikteyim gördüğünüz gibi. on altı bin puanım. Ama bun, bu puanda ölmek istemem. Bak şu yeni doğmuşa bak, bir de bana bak. Bak orada kral tacı var, demek ki ikinci kral benim. dört bin puan daha lazım bak. Ba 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 ba. Şişe bak bir şey. Ay ölüyordum. Ölüyordum. Ben kendi işimde dolaşayım bak. Yeter bana. Şu hızlananları hiç sevmiyorum ya. Bir önüme geçiyorlar, öldürecekler beni. on yedi bin puan oldu bu arada.
Görüyor musun arkadaşlar? Abi görüyor musunuz? Git git git. Git! Abi! Abi! Dildireceğim ya. Neyse yapamadık arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.